Yak gitsin tüm yaşananları isyana beş kalanın ateşinde. Umularına bağla kalbinin atışını. Dinle rüzgarlarda özgürlük şarkısını. Nefretini, öfkeni yükle dağların sabrına. Bir ömür boyu mesafelere yelken aç hayallerde. Ölümün kol gezdiği yalan dünyaya bir sitem. Dilinde kelimelerin en cesaretlisi olsun. Kurnaz ol, tilki misali her zaman tetik. Etik olmayanların namus fetvalarına tıka kulaklarını. Gülümseyerek meydan oku hayata. Hataları aza indir. Boş yapma, mukayyet ol diline. Her zaman gücü olana tapar dünyaya gelen her canlı. Söyleme derdini dermanı olmayana, fermana boyun eğer gibi yap gitsin. Ne kadar sıradan olsan da bu dünyada benzerin yok, unutma. Kötülüğü ruhundan at gitsin. Yak tüm kötü anılarını ruhunun ateşinde. Isıt dünyayı aydınlatan ulu güneşinde. Seveni sev, karşılıksız her şey haram. Ekmek bile yenmiyor yavan. Sakın havalı tavalı olma. Düştüğünde üst baş yolma. Düşmemeye dikkat et yine de, her şeye hazırlıklı ol. Hastalığa ve ölüme sürprizleri yabana atma. Aniden bulur iyi ve kötü. Çok konuşma. Konuştuğunda pişmiş aşa su katma. Soğukkanlı ol.
Zaten demir de soğuyunca demirdir. Ateşe girdiğinde sadece hamurdur. Büyüklük kompleksi içerisinde kıvranan biçarelerden uzak dur. Onların elektriği itici olsa da bulaşıcıdır. Sari bulaşıcı olan her şeyden uzak dur. Afili olanlara da temkinli yaklaş. Kimsenin etkisi altında kalma, kendin ol. Her ten kendine kokar. Her şey sana özel olsun. Her şeyden çok bakışların güzel olsun. Bir damla can, kısa bir hayat. Herkes kendine özel.